Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı üç ve üçün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Toplamda on sekiz ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum ve başlayalım. Şimdi modelin alt kısmına ben lastik geçmeyeceğim. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben direkt ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. İlk sıra olduğu için ilk ilmeğimi de ördüm. Modelin birinci sırası ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. iki ilmeğim ters. Pardon, bir ilmeğim ters olacaktı. iki ilmek düz. Bir ters ilmek, iki düz şeklinde devam ediyoruz. iki düz ilmek, bir ters ilmek ve kenar ilmeğim.
Nasıl başladıysak o şekilde bitirdik. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz, düz ördüm. İki tane ters örüyorum. Yani önde yaptığımız işlemin tam tersi. Bir düz, iki ters bu sefer. Ne görüyorsak onu öreceğiz. İkinci sırada. Bir düz, iki ilmeğim ters, İpimi arkaya aldım, bir düz, iki ilmek ters, bir düz ilmek ve arka yüzde olduğum için kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Burada bir ilmeğim tersti, ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki düz ilmeğimin şöyle ara kısmından geçerek bir ilmek çıkarıyorum. Bir doladım. Daha sonra bu iki ilmeği birlikte düz ördüm ve çıkardım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğin orta kısmından bir ilmek çıkarıyorum. Bir doladım. İki ilmeği birlikte düz ördüm. Arada bir ilmeğim ters. Modelin üçüncü sırasındayım ve ön yüzündeyim. Bir ters ilmeğim ve kenar ilmeğini düz örüyorum. Devam ediyorum. Modelin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düzdü, düz ördüm. İpi benden yana aldım. Burada bakın ilmeklerimiz üçlü gruplar halinde. İkisini ters örüyorum. İpim benden yana, üçüncü ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. üç ilmeğimin ikisini ters örüyorum. Üçüncüyü örmeden sağ şişimi aldım. İpim ben, benden yanayken yapıyorum bu işlemi. Şimdi ipimi arkaya alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum arada. İki ilmeğim ters. Üçüncüyü örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya alarak bir ilmek düz ördüm.
Ve kenar ilmeğini ters örüyorum arka yüzde olduğum için. Şimdi modelin beşinci sırasındayım ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. İpi benden yana aldım. Bu iki düz ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Örmediğim ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Modelimize şekil veriyoruz. İpi benden yana aldım. Bir ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu aradan çıkardığımız ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmek ördüm. Yani bu iki düzü iki ters olarak ördüm bu sırada. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım ve modelimize şekil verdik. Bir ters örmeden aldım. İki ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya alarak bu ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Arada yine bir ters örmeden aldım. İki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alarak bu ilmeği ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlattım. Son kez yapıyorum. İki ters. Şöyle iki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir ters ilmek ve kenar ilmeği. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Devam ediyorum. Altıncı ve modelin son sırası. Bir düz, iki ters olarak devam ediyor bu sıra. Model altı sırada bir kendini tekrar ediyor yani. Bir düz ve kenar ilmeğini ters örüyorum. Modeli bir kez kurduk. Şimdi bir kez daha birlikte kuralım modelimizi. Yine ilk başta yaptığımız işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ters, iki düz olarak devam ediyoruz. Modeli tekrar kuruyorum şu anda. Bir ters, iki düz.
Sıramı geçip geliyorum. Sıramı geçtim. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine bu sırada da gördüğümüzü öreceğiz. Bir düz, iki ters olarak öndeki işlemin tam tersini yapıyoruz arka yüzde. Ve ikinci sırada iki ters, bir düz, iki ters, bir düz olarak devam ediyor bu sıra. Evet, şimdi yine ikinci modeli şekillendireceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ters ilmeğim var, ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğin orta kısmından bir ilmek çıkardım. Bir doladım. İki ilmeği birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğin ara kısmından bir ilmek çıkardım. Bir doladım. İki ilmeği birlikte düz ördüm. Bir ters, ipimi arkaya aldım. İki düz ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. üç ilmeğimin ikisini ters örüyorum. Birini örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki ilmeğimi ters ördüm. Üçüncüyü örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden sıramı geçtim. Modelimizi şekillendireceğiz. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İki düz ilmeği burada ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu örmediğim ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir ters, örmeden aldım. İki düz ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği örme, e, ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum.
Evet, modelimiz bundan ibaret. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Şimdi şu sıramızı geçelim. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada da alt kısmına lastik geçmedim. Modelin kendisi zaten lastik gibi olduğu için herhangi bir toparlanma yapmadım. Arka yüzü de bu şekilde. Yani e, bu modeli dilerseniz bu şekilde lastiksiz de kullanabilirsiniz. Bu da birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modeli anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yine çocuk örgülerine çok yakışacaktır. Süeter yapımında çocuklarınıza, yelek yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.